Kayıt verdi mi? Heh. Memelere özel. Tüm memelere. Meme ver. Ah memelere dayadım sırtımı gene bugün. Gene bugün memelere. Bir zamanlar, bir zamanlar halım vaktım yerindeydi. Valla şimdi ne sağımda ne solumda. Dörtlük al, dört dört. Yo. Meme ver, meme ver. doksan beş bedenin içinde yüzer memeler. Büyük veya küçük fark etmez, hepsi aynı inci sözlük gibi hayat tıklanıyor dedeler. Meme ver. Neden vermiyorsun? Çok mu önemlidir bu kadar? Açım be anlamıyorsun. Başka memelerin senin kadar tadı yok. Hangi meme ısıtır beni, senin memen yanımda yok. Meme ver. Birazcık rahatlayayım. Uçlarına adını verip hızlanarak yavaşlayayım. Meme ver. Çıkar da bana ver. Siyah beyaz pembe aynı, konuş veya meme ver. Meme ver lan, meme ver! Meme ver lan! Meme ver!